Hayır.
Ama Tamam.
Ya Onur Hoca yapar ya.
Vallahi yapamayabilirim ya. Duvarda denedim de çok zor oldu.
Ya ben inşallah yapamaz yani. Ben çok korkuyorum yapamazsın.
Ya hocam ben yaptı oluyorum değil mi?
Evet.
Sen yaptın. Bravo.
Çünkü son anda tuttum ya. Bir o sayılıyor mu ondan emin olamadım.
Sayılmıyor orada artık sarıldığım bir şey değil. Kalkmıştım.
Aa, yaptım.
Evet.
Vallahi kalktım ama duvarda yapamadım.
Emir'cim dene lütfen. Dene ya.
Bunun bir de duvar reaksiyonu var.
Emin yok hocam.
Tamam dene. Ya burada amaç yapabilmek değil zaten.
Ya konuya komşuya rezil olmayalım.
Haydi. Bak ayakkabılarıma basma diyor. Kendi nasıl bastı ayakkabılarıma? Hadi başla.
Bir daha, bir daha, hadi yerden kestin.
Oldu oldu.
Bekle. Bak şimdi bekle.
Helal.
Tamam biz yaptık bitti. Oldu.
Bak şimdi.
Daha rahat kalkarsın. Ha. Tabii. 1, 2, 3, 4. Bak belini vurdurarak kalkacaksın. Hazır mısın?
Haydi.
Dur, varamıyorum.
Bir daha.
Oynadı oynadı ondan oldu.
Bir daha.
Bu işin sonunda küçük bir öpücük olabilir ha.
<laughs>
Olmuyor olmuyor. Olmadı. Haydi.
Konsantre.
Bir daha olacak gibiydi sanki.
Evet.
Hocam sen yanlış challenge çekiyorsun bak.
Bunu yapan var mı ya? O kalkar ya. O yapamazsa kimse yapamaz.
Ardından filan.
Kalkar o.
Pıtırcık kalkar tabii ki. <laughs> Buyurunuz.
Ben biliyorum kalkar o. 1, 2, 3, 4.
Evet.
<laughs> Durun bir saniye.
Sonra dinleniyorum.
<laughs> Sayılır sayılır. Bence olur.
Bir.
Tamam.
Dur.
Yalnız popoyu sağlam çarptı.
Ben de.
Dur. Biraz daha geriden bas bakayım. Biraz daha geriden bas. Daha şuradan bas.
Çok rahat, çok rahat.
Aa, dengede kal.
Yok yok, kalır kalır. Kaldır kaldır.
Tuğçe geç.
Anlamadım ya.
Kız tekte kalktı ya. Aferin kız sana, gecenin yıldızı oldun. <laughs> Haydi bakalım.
Yaptım.
İşte bu kadar. <laughs> Hüray poponu biraz daha yanaştır.
Nereye?
Bu tarafa, ayaklarına doğru. Heh, şimdi.
Hayır.
Tam şurada gidiyor.
Evet.
Kalça yere basıyor değil mi?
Haydi bakalım.
Dur oralarda. Kız beni niye çekiyorsun?
Çok zor, çok zor. Yok ya, yok.
İnandın, yapabilirsin.
Hadi.
Aha işte bunu diyorum.
Korkma bakalım bir şey olmaz.
Seni tamamen seçti kurban.
Evet bak. <laughs> Ne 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 ne.
Yaklaşmadım ha, vallahi bayağı yaklaştım.
Vampirlerin ülkemizde en sevmediği yer neresidir?
Hadi bakalım başla. Sadece sol omuza sol omuza doğru.
Batman <laughs> gibi.
Batman.
Kanlı bir şey mi? Sarımsaklı.
Sarımsaklı.
Ha evet, bunu geçen gün gördüm ben.
Hayır, sarımsak.
Teşekkürler.